Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Universal Plays'ten Berkay. Neden böyle çıktı sesim? Şu yüzden. İt yedi beni. Yavşak yedi. Ulan yavşak. Neyse. Devam ediyoruz. Girer girmez öldüm yale. Böyle bir şey olabilir mi? Dahi aynı adama bir daha öldüm. Daha demin yine video çektim. Soru cevap videosu. Katılın bak. Eğer siz bunu görünce bir gün geçmiş olacak aradan da boş ver. Neyse katılın siz. Siz sallamayın. Gençler bir şeyim yok. Listem yok. Şey listesi. Oyun listesi yok. Oyun listesi ta ki ben bilgisayarı iyi yaptığım zaman gelecek. Ancak o zaman. Şu an dandik dundik rastgele oyunlar çekiyorum. Bir de şey gelecek eğer isterseniz. Ama isterseniz. Neydi? Ne ne ne? Ne? Şey videosu şey. Yanlış anlamayın. Azara uyudonu beni niye? Ne videosuydu ya? Ne diyeceğimi unuttum arkadaş. Bu kadar saçma şey olabilir mi ya? Bir şey videosu gelecek ama onu ben de bilmiyorum. Yavşak ya yedi. Neyse ben de onların şu küçük şeylerini yiyeyim diyecektim. Onu da yediler. Aman koyayım. Her neyse. Ha şey diyecektim şimdi aklıma geldi. Arkadaş ne şey ya? Mobil uygulama. Mobil uygulama tabii ki de yok. Şimdi yazacaksınız mobil uygulama mı yerli? Sen daha kaç abonesin lan? Zart zurt diye mobil uygulama yok. Ama mobil oyunu çekeyim mi? Onu soracaktım. Mobil oyunu gelsin mi gençlik? İster misiniz böyle bir şey? Yapayım mı bir kayak abime? Yapayım mı bir kayak abime? Ha? Allah. İşte her neyse. Mobil videolar gelecek. Ben büyük bir ihtimal oradan çekerim şeyi. Minecraft'ı. Biraz oradan oynarız ben şey yapasıya kadar. Kadar kısmet. Kadar kısmet. Şimdi telif girecek. Adana, Adana.
Şarkı iste yazsanıza bana. Ben pek şarkı dinlemem. Ama İngilizce olmasın. İngilizce de dinlemiyorum. Kader kısmet bu iş. Oğlum telif girmese şarkı söyleyeceğim. Kader kısmet bu işler. Atıyorum bunu kafana. Bunda telif girmez herhalde. Evet. Ampirik o kadar. Durun bir dakika. Heh, geldim. Şimdi ya ben bunu nasıl yapacağım ya? Videolar çok pasif kalıyor. Çok böyle oynama yani konuşmuyorum. Neden konuşmamaya alışkın? Videoda ama oyunda niye konuşayım ben? Salağım ben. Şu an sizle konuşuyorum. Siz ama bunu bir gün sonra göreceksiniz. Neden? Çünkü ben bir gün sonra koyacağım. Neden? Video depoluyorum da o yüzden. Bak şöyle gidecek. Bu geçen hafta Happy Wheels geldi. İşte Happy Wheels geldiği için için şey olacak. Bu hafta Agarz gelecek. Haftaya Happy Wheels gelecek. Öyle öyle gitsin. Hadi şu anlık listemiz bu olsun. Dede Korkut hikayesi şu yüzden gelmeyecek. Ona left yaptık. Dede Korkut hikayesi şu yüzden pert. Mortanger. Ee, işte her neyse. İkinci bölümü nedense olmadı. Şey yapmaya çalıştım. Hadi be. Mortanger. Her neyse işte ikinci bölüm şu yüzden gelmeyecek. Video açılmadı. Evet. Video açılmadı gençlik. Tamam. Evet, çok büyük bir salaklık yaptığımın farkındayım, merak etmeyin. A7 7.
Yemedi. Ya za XX'de XX'de hadi hadi. Nasıl lan? O nasıl yedi orada beni ya? Göremedim ben onu. İşin nasıl olduğunu. Ben bir anda büyüdüm. Kasıyor kasıyor. Durun bakayım bir. İsim nasılsa adam arkadaşım yok ki isimleri de kapatalım. İşte her neyse. Şuradan adamdan tam kaçacakken adam yedi. Millet, şu soru cevaba katılın da sorularınızı alayım. Bir de internetten veyahut da yani internetten bir oyun istiyorsanız söyleyin, yeterli. İnternet oyun videolarını varım. Her zaman çekerim. Merak etmeyin. Ha. Ancak salak salak şeyler de yollamayın yani. Hani dersiniz ki bir trolleyelim şunu. Bir troll şeyse atalım. O maaş. Of, son anda. Altıma sıçarım ben orada. Ha, hiçbirinizinkini kontrol etmeden yapacağım. Birinizinkini dahi kontrol etmeyeceğim. Direkt videodan. Trollse troll, artık yapacak bir şey yok. Kapa oldu. Ama ben bir troll paylaştıydım. O troll bana yapmazsanız sevinirim. Hani unuturum unuturum o an içinde. Evet. Unuturum falan filan. Fişman. Ben o troll yersem orada küfür ederim. Büyük küfür. Hani hacı affetmeyiz daha. Harbiden çok korkuyorum ondan. Yapmayın. Ben bunu bir de bilerek bir de troll yaparsanız da akşam çekeceğim. Şunun yüzünden trolleriniz akşam daha korkutucu olur. Evet. Troll. Troll yemeyi severim ama altıma sıçtığımdan dolayı videoda korkarım. Yani yapmamanızı isterim. Build Battle gelecek. Hunger Games gelecek. Survival Games gelecek. Gerçi Hunger Games, Survival Games aynı. Survival Games biraz daha zoru. Her neyse. Ama bunların PvP'si gelecek arkadaşlar. Hypixel'den falan çekmeyeceğim. Çünkü daha şey almak için erken. Premium almak için. Ayrı ayrı şeylerden çekeceğim. Neydi onlar?
Neyden çekeceğim? Ayrı ayrı kanallardan çekeceğim. Kanal dediğim şu. Neydi o? Mesela Egg Wars gelecek. Egg Wars'ın bölümü MC Türk diye bir server var. MC Türk müydü neydi? İşte o serverdan şey yapacağım. Premiumsuz bunlar. Linkini de atarım. İlk videomda hepsinin linki olur herhalde. İşte sonra cihazıma başka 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 neler olur başka bilmiyorum, başka neler olur gençlik, başka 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 başka.